Al kızım şunları.
Yahu yine mi sen gittin be baba?
Evet.
E baba yani. Kapıcısı var, bakkalı var. Niye sabahın köründe çıkıp uğraşıyorsun ki?
Yürümek iyi geliyor bana. Eğer sabah evden çıkmasam darlanıyorum işte. Ne yapayım?
Hiç değişmeyeceksin baba.
Kalkmadı mı daha?
Hakan mı? Uyuyor.
Ders çalışmış da dedesi. Mahvoldu oğlum. Bir bitseydi şu sınav belası.
Sabaha kadar fosur fosur cigara içiyor çocuk Necati. Bir iki söyleyeyim dedim. Kelle gibi sırıtıyor bana. Hiç umrunda değil.
Baba streste çocuk. O ne yaptığını biliyor mu canım?
Oğlum stresi mi olurmuş bu işin?
Ay yani baba, sen de sığdıramadın şu çocuğu bu eve. Babası kalkıp dövse şimdi, iyi mi yani ayol? Aa.
Siz öyle dedikten sonra.
İlyas çıkıyorum ben. İlyas. Yine mi tahta testere be oğlum? Bak vallahi atacağım bunları çöpe. Yavrum çalışsana dersine. Şurada 10-15 gün kaldı kalmadı. Bak ben el alemin işine koşturuyorum. Vallahi İlyas, eğer doğru dürüst bir yer kazanama, bu kursa mursa döktüğümüz paraları fitil fitil getiririm burnundan.
Gittin mi baba?
Uyusaydın.
Yok ya. Uyku tutmadı.
<laughs> Al. Takılırsın.
Niye gambazlıyorsun sen beni?
Ne diyorsun oğlum sen?
Niye söylüyorsun babama sigara meselesini, ha?
Aman ilişme Hakan. Söyledi de ne oldu sanki ha?
Baban adam değil ki baban.
Ne pişireyim ben güzel oğluma?
Ne bileyim ya. Buyur usta.
Sağ ol. İlyas ne yapıyorsun sen?
Usta şunu bir...
İlyas oğlum. Bildiğimiz çocuksun. Temiz gençsin. Vallahi bu dükkanda 40 yıl dursan gık demem. Ama sınavın yakın be oğlum. Buralarda niye vakit geçiriyorsun? Bak annen de bozuluyor bu işe. Oğlum, git iyi bir yer kazan. Tertemiz, ütülü bir adam ol. Ne işin var tahtanın talaşın içinde? Biz olduk mu baksana aslanım. Hadi yallah. Sınav bitmeden de gelme.
Peki usta.
Sana bir şey söyleyeyim mi? 20 sene öncesi için bulunmaz bir adam. Haftalık almaz, yemeğe kalmaz. Tahtayı marangozluğu seviyor çocuk. Muhabbeti ona. Ama devir değişti be kardeşim.
Nasılsın yenge?
E işte. Annen ne yapıyor?
Çıktı işte, iş.
O çocuklara mı bakıyor gene?
Yok, ayrıldı oradan. Şimdi ütü yapıyorlarmış herhalde.
İyi iyi.
Hakan evde mi?
O...
Vay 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 vay. Marangoz, ne haber lan?
Ya sıkıldım da belki...
Boş ver. Senin muhabbetin bayar şimdi beni be. İşim var oğlum benim, işim. Tamam mı?
Canım, amcaoğlu olunca yapışık ikiz değilsiniz ya. Bak oğlum işine sen.
Görüşürüz. Eyvallah.
İlyas.
Merhaba dede.
Ay, ay.
Camiye gideceğim. Birlikte yürüyelim mi?
Hı hı.
Hadi bak. İmtihana hazır mısın?
Bilmem.
Nasıl bilmem canım. Niye duvarın yıkıldı senin bakayım?
Hiç.
Dedene de mi söylemeyeceksin? Kerata.
Ya dede, ben marangozluk yapmak istiyorum.
Marangozluk mu?
Evet. Marangozluk. O iş, ne bileyim, bir şey yapmaya başlayınca her şeyi unutuyorum. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Zor mesele.
Niye öyle dedin?
Çünkü öyle. Eğer dediğini yaparsan annen karalar bağlar. Eskiden sanat altın bilezikti evladım. Alkışlanır şeydi. Şimdi açık gözlerden arta kalan bir şey oldu. Öldü o işler.
Ama yine de dünyada en kıt şey nedir bilir misin?
Ne?
Dünyada en kıt şey ne istediğini bilen adamdır. Sen öylesin işte. Sultan Abdülhamit çok iyi bir marangozdu, bilir misin?
Abdülhamit mi? Ciddi misin?
Çok ince işli.
Çalışıyor musun oğlum?
Hı hı, evet.
Ellerim fena oluyor da. Artık eskisi kadar zor gelmiyor İlyas. Çok yabancılardım. Başkasının evi, başkasının çocuğu, başkasının işi. Ama şu evi kaybetmek istemedim. Senin doğduğun, dünyaya gözünü açtığın bu evi satıp savmadım. Baban rahmetli olunca söz verdim kendi kendime. Çalış oğlum. Gözünü seveyim. Ben seni üniversitede de okuturum. Yeter ki sen iyi bir yer kazan. O cebi akrepli amcana da el açtırmam. Başkasına da. Yeter ki çalış.
Anne. Anne ben İhsan Usta'yla ben marangoz olmak istiyorum.
Başlama yine. Sen yüreğime mi indireceksin benim evladım? Deli misin sen?
Anne.
Kurtar kendini. Tamam mı? Aptallık etme. Ne demek marangoz? Ne demek?
3 gün sonra imtihanın var. Ya 40 katır, ya 40 satır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.